Öldüğü Salı. Annemin öldüğü salıyı otobüste unuttum. Üzerinde sonbahar uyuyan yelek ve beni umursamayan kedi. Durakta tabela altında oturuyor üç adam. Baktı yüzümün aynasına, geçmiyor diye seslendi. Saçlarından hiçbir şeyi tarayan. Bir pencere camı aramızda sallanıp duruyor. Düşse kesecek bileklerimi. Kalsa gecikecek bir gölün intiharı. Hep böyle olurmuş. Kim söyledi bilmiyorum. Kimi kaldırım taşları severmiş ıslanmayı. Annemin öldüğü salıyı otobüste unuttum. Üzerinde duvardan indirilen fotoğrafla başlayan bir evin yalnızlığı. Kalktı yerinden. Kanatsızdı gördüm dedi. Göğü sonsuzluğun boynundan öperken güvercin. Oturup ağladım. Jiletin ucunda damlamaya kesik arayan üç damla ve otobüste ölü bir salı. Annemle unutmaya uyudum.